Bütün gün iş yerinde hep seni düşündüm Dudu. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Akşam olsun da seninle buluşayım diye zor sabrettim.
<laughs> Ben de seni beklerken vakit geçsin diye kadın dergilerini karıştırıp <laughs> aşk testleri çözmeye çalıştım.
O aşk testlerinden geçebildin mi bari?
Orasını bilemiyorum. Bazı sorulara senin namına cevap veremedim.
Ya ne gibi?
Aman, şöyle bir soru vardı. Sevgiliniz sizi sevdiğini bütün dünyaya haykıracak kadar cesur mu diye. Abuk subuk bir soru işte.
Hakikaten de abuk subukmuş.
Vay be, şu sonuçlara bak. Tabii çok iyiydim ya. Benim başarım sayılır.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol patron.
Nasıl geçti toplantı?
Çok iyi geçti. Ürünü dış pazara sattık sayılır.
Demek işe yeni aldığımız o kız prezentasyon işinde çok başarılı ha?
Ne münasebet. Sunumu ben kendim yaptım. O değil. Her zamanki gibi.
Ya nereden? Her zamanki gibi hayatta inanmam.
İnanmıyorsanız çağırın soralım kendisine.
Olmaz öyle şey. Kız daha yeni işe başladı. Hoş olmaz.
Hoş değilse bana inanmıyorsunuz.
Tamam tamam, uzatma Sadık.
Tamam, madem öyle ben de bundan sonra toplantılara girmeyeyim de görün siz.
Öyle mi? Peki bir deneriz.
Tamam, anlaştık. O zaman yarınki toplantıya katılmıyorum. Hem zaten bu maaşıma ek bir gelir getirmiyor sunum yapmak. Ben niye kendimi yorayım ki?
Ya demek öyle. Bana patronla böyle cevap verdiğin için maaşın kesilebilir. Ha Sadık, sabahtan beri Dudu'yu telefonla arıyorum. Hep meşgule basıyor. Acaba telefonla konuşmaması gereken bir yerde mi?
Yo, hayır, evinde.
Hay Allah, hiç böyle yapmazdı.
Abisi geldi ve de sizinle görüştüğünü bildiğini hiç sanmıyorum.
O da annesi gibi biri mi?
Yani şöyle söyleyeyim, daha da beter biri. Kız kardeşinin bir erkekle görüştüğünü duyarsa çok sinirlenir.
Ya.
Ne de olsa kız abisi.
Ben yine de odamdan bir arayayım. Hem daha olmasa Betüş'ü ararım. O kafede bize bir randevu ayarlar. Hem o adam niye sinirleniyormuş? Koskoca insanlarız. Ne yaptığımızın hesabını mı vereceğiz? Ha?
Sen öyle san patron. <laughs>
Alo Suzan, bak yeni bir sipariş geldi yarın için. Adresi veriyorum. Etiler.
Tamam.
Ay bir dakika Avni bekle, kalemim bitti dur. Söyle. Ha, tamam. Hadi kolay gelsin.
Alo Suzan.
Söyle Avni.
Şimdi de Kadıköy'den bir sipariş var. Yarın iki için doğum günü pastası. Adresi veriyorum.
Ay verme Avni. Verme. Karşıya siparişimiz yok. Kaç kere söyleyeceğim. Söyle kusura bakmasınlar. Ayrıca öyle zırt pırt aramasana be adam. Kaç kere söyleyeceğim sana? 10-15 tane sipariş olsun biriksin akşama topluca verirsin diyorum anlamıyorsun. Günübirlik çalışmıyoruz hayatım. Anlatabiliyor muyum? Güzel. Bye. O interneti bizim eve kuran da kabahat. Yani ben de. Ay. Ay nankörlük etme kız Suzan. Adam ne güzel işini yapıyor işte. Hem perilere merilere de bakmıyor. E dürbünle teleskobu da çöpe attı. Daha ne istiyorum ben de be? Deli miyim neyim?
Eh sen bilirsin Suzan.
Ah, merhaba canım.
Merhaba. Oh.
Kusura bakma gene geciktim.
Ay gördüğün gibi gelen giden yok zaten şekerim, boş ver. Tenhayız.
Neyse.
Ben siparişleri götüreyim. Nerede liste Suzan Hanım?
Adresler burada.
Burada, evet.
Pastalar da bunlar.
Pastalara...
Al bakalım.
Evet, aman devirmeyelim. Evet, onu da aldık da.
Dikkat et. Adreslerini şöyle bırakayım.
Hadi vay vay.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Ay şu çocuğu yanına almakla çok isabetli bir karar verdin yani Betüş. Dükkan bu kadar tenhaken en azından bir girdimiz oluyor.
Ya çok iyi oldu da bir de siparişleri dağıtırken kaybolmasa daha da iyi olacak.
Öğrenir zamanla, boş ver. Bu arada bu saate kadar neredeydin?
Aa, dayım geldi. Ben de annemlere uğradım, onu gördüm.
Ay senin bir dayın mı var? Ben niye tanışmadım, aşk olsun.
Aa, davet ettim ben onu kafeye, gelince tanışırsınız.
Ya, bu arada Umur Bey aradı. Birazdan buraya gelecekmiş.
Ay, ay bu olamaz.
Ben çıkıyorum.
Güle güle. Güle güle. Alo. Aa, bağlayın hemen. Merhaba Betüş, nasılsın? Aa, biraz önce çıktı, ne oldu ki? <laughs> Ya oh canıma değsin, boş ver, boş ver. Bırak hayatım bırak, ne diye telefona çıktı uyaracakmışım. Dayınla burun buruna gelsin de görsün dünyanın kaç bucak olduğunu. Hayır hayatım ya, hiç de uyarmayacağım, bana ne? Zaten bugün beni sinir etti. Dayın ondan benim intikamımı alacak, görürsün. Hadi canım, hadi öptüm, hoşça kal.
Uf, Umur Bey'in telefonu hala kapalı, ulaşamıyorum.
Ay neler oluyor komşum, hiçbir şey anlamıyorum.
Oh canıma cimcom. Abim buradayken bakalım nasıl görüşeceksin Umur'la.
Sus Taci, zaten Umur'a ulaşamıyorum. Telefonu kapalı.
Kim bilir niye kapatmıştır kart zampara.
Aa, niye kapatsın? Arabadadır. Ondan telefonu kapalıdır. Sen köpek olalı beri arabalarda ABS diye bir şey çıktı canım.
Ne çıktıysa çıktı canım. Görüşemiyorsun ya, ona bak.
Merhabalar.
Ay bir sen eksiktin.
Aşk olsun Dudu. Bana bakın, gene bir krizin üstüne falan mı geldim ha?
Dudu Umur'la telefonlaşamıyor, bu kriz onun krizi.
Sus Taci, yavaş.
Aa, yukarıda kim var? Taci niye yavaş konuşsun?
Dudu'nun ailesinde kim onun benden başka kimseyle evli olmasını istemiyor?
Annesi Merzuka teyze. <laughs>
Başka?
Eda ile Betüş.
Başka? Kim Dudu'nun yanına yaklaşmayı hak edecek bir erkeği büyük sınavlara tabi tutuyor?
Bana bak, yoksa abim mi geldi?
Maalesef.
Ay çağırsana göreyim eski arkadaşımı.
Yukarıda Betüş'ün kafesine gidecek.
Perihan!
Ay aslan!
Periler aleminin en güzel kadını.
Benim güzel arkadaşım. Ne numaracısın, numaradan iltifatlar ediyorsun. Ayol 300 yaşıma geldim artık.
Daha neler, 400.
Yok 1000.
Nasılsın?
Bomba gibiyim, fıstık gibiyim. Sen?
Çakı gibiyim, belli olmuyor mu? <laughs> Neyse, ben Betüş'ün kafesine gidecektim, bekletmeyeyim. Kömür, hazır mısın?
Aa, geldim dayıcığım geldim. Perihan teyze merhaba.
Merhaba canım.
Anne ben Betüş'ün kafesine gidiyorum dayımla. Beni merak etme. Aa ne enteresan bir aile. Demek senin dayı kafayı tırlattı ha. Ayol bu devirde nedir öyle kardeşini erkek arkadaşını teste tabi tutmalar filan. Balatayı sıyırmış zahir. Ay hayatım ver şunu yapıştın telefonu ben ararım.
Yok ya yok işte adamın cebi kapalı ulaşılamıyor.
Betüş sanırsam dayın geldi.
Dayı!
Biz geldik Betüş'cüğüm.
Burası harika bir yer Betüş.
Ay çok teşekkür ederim dayıcığım.
Bu tatlı kadıncık da kim?
Aha Suzan gel, o hem benim iş arkadaşım hem de komşum.
Canım.
Çok memnun oldum kızım.
Ben de bey amcacığım öpeyim.
Betüş, şöyle geç bakayım. Hazır iş yerin tenhayken seninle biraz konuşalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.